Değil mi?
<laughs> Şimdi üçüncüyü de başka bir şey çekiyoruz.
Bak şimdi Hatay İskender.
Gel. Şimdi şey oynayacağız.
Küçülü küçülü.
Şimdi bir şey oynuyoruz Atan'la. Atan yerinde dur. Geç oraya, oraya geç. Şimdi Atan çiçeğe geçecek. Ben de onu çiçekte yakalamaya çalışacağım.
Momo.
Evet, momo oynayacağız.
Ay bak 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 bak.
Ama sessiz momo. Atan momo benim elim.
Ay böyle hava bile sallanıyor.
Ben böyle eğildiğimde sana baktığımda sen geliyorsun.
Ya.
Ben sana eğildiğimde baktığımda geliyorsun ama şimdi değil. Sen yuvandasın.
Güzel gel bak.
Ben eğildiğimde yuvana baktığımda geliyorsun.
Aa!
Oh kurtulduk.
Geçti ben bu manyak.
Ama sen varken.
Silahlı momo.
Sen varken ama.
Hı. Ama da sarma kız.
Yumurtluyorum bu arada.
Çok güzel.
Nasıl?
Aa şeyi de alıyor herhalde.
Evet.
Yumurtluyorum. Gösteriyor mu beni?
Hı.
Bir gösteri
Yumurtladı arkadaşlar.
Bu arada gidebilirsin.
İşte o gün.
Tuvaletimi yapmaya geliyorum.
O gün işte.
Şey, oyunda sadece.
Baktım. Yumurtalarını kırdım hepsini. Ben buradayım şu an. <laughs> Güvenli bölgemdeyim. Seni gösteriyorum.
Ben seni kaldırırım yere.
Hayır hayır, seni gösteriyoruz. Git tuvaletine.
Artık
Oyun kaydı göremez.
Sen bir şey yapmıyorsun, görmüyorsun bile.
Geliyor yine.
Şimdi gördün.
Ay ne kadar çok var.
Hayır, hayır, buraya gelemiyorsun zaten. Sen beni görmüyorsun, oraya git.
Nasıl toz moz yılanlar uçuşuyor görüyor musun etrafta? Bizim etrafta olur ya.
Azıcık daha yumurtla.
keyifli yeri duruyor.
Yumurtla azıcık daha.
Aynen.
Yumurtluyorsun.
Şimdi kazanırsın gibi.
Ay yazık çocuklar da var.
Yumurtluyorum bu arada. Uçuyorum, uçuyorum.
Nasıl biliyorlar görüyor musun? Bak ikinci geliyor diye.
Momo uçuyorum. Şey, dal bulmaya.
Yine geldi.
Dal buldum.
Boşalmış. Ay yazık ya.
Burada var diyor bak.
Oho, osurdum. Dal koydum. Tamam, tamam yaptım.
Bak nasıl kazıyor yerini görüyor musun?
Şimdi ben geliyorum ama sen görmüyorsun.
Uyuyorum.
Sen görmüyorsun.
Yine alttan
Ben yumurtalarına bakıyorum, sen
Uyuyorum.
Erhan'ınki görüntüleri çektiler.
görmüyorsun beni, tamam mı?
Köpeklerin resmen gülümsüyorlar Reyhan abla
Uyuyorum.
Evet.
böyle.
Momo burada şu an.
Manyaklar bu.
Ben gidince hemen beni kovala. Ha, buradayım ama gelemiyorsun. Kilit.
Gelebiliyorum.
Ha, gelemiyorsun, burası şey ama.
Para duruyor.
Momun ayakları çıktı.
Mumun ayakları çıktı. Ay, ama sen görmüyorsun şu an.
Cebindeki paralar başka hırsaya belki alacaklar etmeyin para.
Seni kör yaptım. Ben senin yavrularına bakıyorum.
Erkek momoyum bu arada.
Ne
Hayır, bir şey
Erkek momo.
yapıyor?
olmaz ya.
Erkek momo.
Ne yapacağım?
Şey herhalde.
Kapattım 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 burayı.
Kıyafetli erkek momo.
Atan seni gösteriyorum. Kamera koydum.
Bu arada kıyafetliyim artık.
Ha biliyorum biliyorum. Arkadaşlar buraya kamera koyacağım şimdi. Şimdi kamerayı koyacağım Atan. Atan şimdi koyacağım. Şimdi koyacağım buraya. Sen girince gösterecek her şeyi. Tamam ben çıktım.
Öyle mi bu?
Sen görmüyorsun. Hadi ben çıktım.
Git de anlayamadım.
Ben çıktım. Hadi git.
Aha. Ya defol gidin be manyak.
Şimdi sen uyu. Ben şey yapıyorum. 20 dakika.
209 saat.
Şimdi sen uyuyorsun, uyuyorsun, uyuyorsun.
Tamam biz de yukarıda. Onlar da oraya gittikçe var bina.
Seni gösteriyor.
Bak şu bina kırılır mı Cihan ya?
20 saat sonra uyuyorsun hala.
Çıkaracaklar.
E çıkmaz ki Cihan.
Aynen.
O demir kesme aleti var.
Uyurken bile yumurtluyor.
Sen bilmezsin onu belki. Onunla kesecekler bunları.
İnşaatçı öyle diyor. Bir tane inşaatçı şey yaptı.
Tabii tabii onlar
Korku ne?
Bizi götürün dediler ya.
herkes kesemez Cihan.
Bizi götürün.
Ay gir, uyanmıyorsun.
Bunu kesecek alet aile hepimizin elinde var diyor.
Bak o demir kesme aleti şu anda bak elinde bak.
Bunu gösteriyorum. <laughs> Arkadaşlar böyle hadi uyu uyu uyu.
Çok zor çıkarmak. Kaç saate bir şey çıkarıyor.
Ben şimdi kamerayı alacağım zaten buradan.
Dök dök kamerayı dök. Dök kamerayı. Dök kamerayı.
Tamam dur be dur be. Gömeyim.
Dök diyorum ya.
Bir boşluk al.
Tamam.
Tam öyle değil, öyle değil o.
Tamam hadi ben de uyuyorum. Sen orayı kıramıyorsun. O güçlü kamera.
Evet hocam.
Sen gitmişsin bile.
Bak
Niye?
Açık Ne diyor?
Sen kör yaptın ha. Sen kör yaptın. Momo tamam yok bir şey. Sen bir şey yapmıyorsun bana. Momo tamam yok bir şey. Yok bir şey. Yok bir şey.
Lambaya baksana nereye gitmiş ya.
Yok bir şey. Tamam mı? Yok.
Çöpe ettim şu an de.
Tamam mı? Tamam mı? Böyle yapıyorsun. Hı?
Nereye bak?
Hı hı. Tamam mı? Yok bir şey. Geç yuvana. Yuvana geç. Gir yuvana. Gir yuvana ama sen sinirlenince bana bir şeyler yapabiliyorsun ama şu an sinirlenmedin.
Efendim.
Gidiyorsun.
Sen neredesin?
Yok gitmiyoruz belki.
Tamam hadi görüşürüz. Hadi Atan artık.
Tamam.
Ne oldu?
Saat 11 oldu. Çıkmış. Ama geliyor.
Videoma bakarsa Ayşe, tamam mı?
İyi oynadınız işte.